Benim hikaye tam aslında babamla başlayan hikayedeki yani rol model ama hem hoca hem baba belki önce hoca çünkü musiki yani babamdan e, dolayı benim karşılaştığım bir sanat olduğu için anne karnına kadar iniyor 45 yılı aslında neden hani 40 olur 50 olur öyle bir durum değil. Ee, fiili olarak 50 yıl. Çünkü sazları, enstrümanları ele alışımın işte 50. yılı aslında, 5 yaşından itibaren. Ancak benim sahnedeki resmi bir platformda, bir konser standartlarında sahneye çıkışımın 45. yılı. Geçirdiğiniz süreçler hani bugünün hızlı yaşanan dünyası gibi değildi. Bizim daha kendimizi ayıracak vaktimiz vardı. Daha sakin bir ortamda bunları yapabilme imkanım vardı. Daha da ötesi, yani büyük bir hazinenin bir eve sıkıştırılması gibi babamla birlikte olduğum için devamlı onun hocalığı benim için daima dışarıdaki hanenin dışındaki evin dışındaki hocalarla birlikte olmama ve seçme ihtimalimi, imkanımı çok daha fazla o seçeneği kullanabilecek şekilde babam dolayısıyla yakına gelmiş oldu. Ama bu benim için bir avantajdır ve çok önemli bir avantajdır. Nitekim içinde bulunduğumuz zaman diliminde biraz hocalığa da adım atmış birisi olarak bu imkanlara sahip olmamak kaydıyla kabiliyeti olduğu için bir yerlere gelemeyen ve o imkanları istediği gibi değerlendirmeyen, değerlendiremeyen e, gençleri de gördük. Onun için ben bunu e, çok önemsiyorum. Kabiliyetinizin ve sunu, size sunulan imkanlarla bunu birleştirdiğiniz zaman eğer iyi kullanabiliyorsanız ve küçük yaşta başlamanın değerinin ne olduğunu çok iyi hisseden e, bir dostunuzum. 59 ile 65 yılları arasında İstanbul'da tıp fakültesini okumuş bir gencin kimlerle karşılaşabileceği aşağı yukarı malumdur. Dolayısıyla bizim ve hepimizin üstadı olmuş hem bu enstrümanlarda hem musikide. İşte yakın zamanda ee, yitirdiğimiz Allah rahmet eylesin Kutbun Nâhi Niyazi Sayın, Neyzen Başı, Necdet Yaşar, Alaaddin Yavaşça, Bekir Sıtkı Sezginler yani nice isimler zaten babamın öğrencilik yıllarından başlayan bu işle iştigali dolayısıyla ve devamında hayatı boyunca farklı mekanlarda değişik vesilelerle tanışmış olduğu hocaların, üstadların yüksek sanat kabiliyeti olan sanatkarlarla tanışmam beni tabi bir kaynaktan değil çok kaynaktan beslenmeme sebep olmuştur. Son bencilisi... Evde hazır olan ut vardı. Udu elime verince babam oradan zaten kulağınızdaki melodileri yavaş yavaş böyle bir aslında gizli eğitim sistemini beni sıkmadan başlamış olduğu bir süreç. Tabi ut çok fazla uzun sürmedi. Çünkü hem onun belki bana hissettirmeden sevdirmek üzere yönelttiği tambur gibi bir saz ve zaten öncesinde başlamış ney benim iki kardeş gibi birlikte benle büyüyen iki enstrüman oldu. tam burada başlamam. Kulakları çınlasın. zannediyorum şimdi emekli oldu. TRT Ankara Radyosu'nda. O da gençti. bizden daha büyüktü abimiz. Tamburi Selçuk Sipahi oğlunun bir Ankara izin seyahatimizde 15 gün işte sazın işte sol el tekniği budur, sağ el tekniği alıştırmalarla başlayıp sonradan her defasında egzersizlerin çok daha ağırlaştırılarak yani sazı bilmeyen neyzen olan bir hoca ama o eğitim modellemesini iyi uygulayan, aynı zamanda baba olan bir e, tabiri caizse komanda eğitimi üzerinden devam ettik. Ve o devam ederken çok yakın dostluğu olan evveliyattan e, bu yılda vefatının 25. yıl dönümü. Cinu Çen Tanrı Korur. Bir baba vekili aynı zamanda ve bizim her an ulaşabileceğimiz yanı başımızda yani babamdan, e, vekaleti de almış bir şekilde, emanetiniz, e, rızanız var mı diyerek. Dolayısıyla ben, hani bir çocuk vardır ya, ben hep o örneği biraz böyle gençlere de misal olsun diye böyle biraz esprili. Hani siz gidersiniz annenizden bir fiske yersiniz, zannedersin babadan da hani onlar kendi arasında anlaşmalıdır ya, bu terbiye veya pedagogik sistemde, i̇yi, oh iyi yapmış. Yani sağ taraftan yediğimiz fiskenin sol tarafta Cinduşan Tanrı Korur'dan karşılığını görmüş bir insanım. Onun için ben buna komando eğitimi diyorum sanat ve müzik eğitiminde. <laughs>